Selam Türkiye'm. Selam bölünmez bütünün parçaları asil vatandaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. Sizler hep güzellikleri hak ediyorsunuz. Kıskançlıklar, hizipler, kem gözler sizlerden uzak dursun. Biraz ulusal konuşma gibi oldu ama hakikaten doluyum. Kafadan söyleyeyim. Haftanın konusu futboldan önce yerel seçimlerdir. Gözün aydın Türkiye'm. Yıllardır yağmaya uğrayan ülkemde hakkı yenen gençliğin, itelenen kadının, aç gezen emeklinin iradesiyle müthiş bir demokrasi savaşı verdin. Dünyanın takdirini kazandın. Helal olsun sana. Bu seçimin galibi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, kimliği kanımıza canımıza işlemiş Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve onun çizdiği yoldan ayrılmayanlardır. İstiklal Savaşı'ndan sonra ne demişti ağır yenilgi alan İngiliz General Winston Churchill? Türkleri savaşarak asker, silah, topla, tüfekle yenemezsiniz. Türkleri ancak dinle yenersiniz. Dini kullanan devlet adamları yıkar. Yıkamadılar ama. Ne oldu? Son yıllarda zor günler geçiren Türkiye, Atatürk'ün çizdiği yoldan ayrılmayarak sonunda demokrasiye bağlılığını ispat etti ve yerel seçimlerde Atatürk'ün kurduğu CHP'yi birinci parti yaptı. Bu sabırlı mücadeleyi veren ve de demokrasiden asla vazgeçmeyen Türkiye'yi de dünya takdir etti. Çok büyük puan aldık dünyadan. Kavgasız, gürültüsüz, kansız demokrasiye sarılarak yol aldık. Nur içinde yat atam. Her zamanki gibi üstün bir mücadeleyle korundun sen. Bu mücadeleyi verenleri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra CHP'nin başına geçen genç nesil Özgür Özel'i parti içinde yaptığı devrimden, seçimlerde gençlerin önünü açmasından, ilkelere sahip çıkmasından ve de bilhassa iktidarın konuşma diline onların anlayacağı dille cevap vermesinden dolayı yürekten kutluyorum. Seçim sonrası konuşması ise kırmızıya boyanmış Türkiye'nin sesiydi. Meydanları dolduran halkın ellerinde parti bayrakları değil, kıpkırmızı Türk bayrakları vardı. Helal olsun Özgür Özel, bir hayat getirdin, kan getirdin, can verdin CHP'ye. Hele hele Cumhur'un başı olması münasebetiyle tarafsız olması gereken Sayın Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanlığı seçimlerinde şimdiye kadar görülmemiş bir propaganda sergileyerek halkı bölercesine AK Parti başkanı gibi davranması, meydanlarda fedaileri rolündeki 17 bakanıyla Kırkpınar pehlivanı gibi peşrev atması tarihe geçen ve seçim kaybettiren gaflardı.
Yiyecek ekmek bulamayan emekliler de kendisini aptal yerine koyan bu Alaturkalığı yiyemedi. Helal olsun onlara da. Vatanın her karış toprağında seçim adabını dinamitleyerek emir kulu bakanları, son model arabaları ve de saray korumalarıyla meydanlarda ellerinde mikrofon Ekrem İmamoğlu'nu hedef alıp ona salvolar çektiler. Ama İmamoğlu alayını kündeden aşırıp arkalarına dolandı. <laughs> İmamoğlu olağanüstü bir mücadele vererek ikinci kez şampiyonluğunu ilan etti. Keza Ankara'da Başkan Mansur Yavaş adımlarını hızlı atıp ipi tekrar göğüsledi. Ankara şölen yaşarken iktidar koltuklarından oldu. Çünkü AKP'nin elinde harcadıklarından öte artık görev verecek adamı kalmamıştı. Kimi bulduysa onu görevlendirdi, belediye başkanlığına aday gösterdi ve kaybetti. İşte Ekrem İmamoğlu'nun karşısındaki Murat Kurum son örnek. Ne demişler? Ceketimi koysam kazanır. Sıra şimdi pantolonda. Devlet Bahçeli'ye de büyük geçmiş olsun. Fena düşmüş. Gözden mi düşmüş, merdivenden mi düşmüş, arkadan mı itmişler belli değil. Yanakları ve alnı yara bere içinde. Bu hengamede burnunu nasıl korumuş anlamak mümkün değil. Burnunda çizik yok. CHP'nin olağanüstü başarısına yardım edenlerden biri de Mansur Yavaş'ın müfteri ilan ettiği AKP'nin Ankara Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'tu. Turgut Altınok aslında CHP'li bir altı ok olduğunu bu seçimde ispatladı. Soyadının ortasına nifakın N'si girmiş olan Altınok, Tayyip Bey'i bile mal varlığı ile sollamış, seçimlerde de çaktırmadan CHP'ye çalışmış oldu. Turgut Altınok'un mal varlığının açıklanan kısmı da meğerse babasından kalma miras imiş. Türk milleti de atasından kalan mirasını iyi kullanarak Cumhuriyeti kıymetini bilmezlerin elinden kurtarmış oldu. Oh, rahatladı ülke. Hayrola dostlarım, hayrola gençlerim, kardeşlerim, kızlarım, kadınlarım, bacım, köylüm, ezilen emeklim. Hayırlar ola şahlanan Türkiye'm. Hep birlikte el ele vererek Türkiye haritasını kırmızısı bol sarıya boyadınız. Tıpkı Galatasaray'ın renkleri gibi diyerek süper seçimden Süper Lig'e geçiyorum. İlk lafım Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e. Rakiplerinin provokasyonuna gelme Sayın Başkan. Etrafını iyi seç. Hatalarından arın. Dostunu düşmanını bil. Eline geçirdiğin fırsatı iyi değerlendir. Galatasaray'ı şampiyon yap. Amacın bu olmalıdır. Şunun şurasında Mayıs'a bir şey kalmadı biliyorsun, Mayıslar Galatasaray'ın. Yoksa aportta bekleyenlerin var, haberin olsun benden söylemesi. Galatasaray'ı hedef alan Ali Koç'a verdiğin cevap da bu resmen bir provokasyondur. 60 milyonu birbirine kırdırmaya yönelik laflar ediyorsun demen cuk oturdu.
İşin özeti budur. Şimdi haftanın ilk maçı. Galatasaray Hatayspor'u Rams Park'ta 1-0 yenerek rekorlar kırmaya devam eden Okan Buruk'la yoluna da devam etti. Galatasaray'ın Hatayspor'u 1-0 yendiği maçtan ilginç notlarım var. Fernando Muslera 2011'de Galatasaray'a geldi. O tarihten bu yana 14 sene geçti ve bir rekorda Muslera kırdı. Dün gece Galatasaray'ın forması altında 500. maçına çıktı. Soruyorum şimdi. Türkiye'de var mı Muslera gibisi? Her sene kaleci değiştirenlere söylüyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? VAR'ın oyundaki münasebetsizliği olmasa, onu da söyleyeyim. Yardımcı offside bayrağını anında çekse Muslera'nın ayağı da kırılmayacak. Onca ay sakat da kalmayacak. Belki oynadığı maç sayısı da 500 değil 530-550 falan olacaktı. Bu muhteşem bir rekordur. Demek ki neymiş? Her türlü handikapa rağmen çalışarak başarıya ulaşacakmışsınız. Tribünlere konuşarak değil. Devam ediyorum. Hatayspor'a golü atan Mauro İcardi gezdi tozlu. Arjantin'e gitti. Sakatlık çekti. Uzun süre takımda yer almadı. Ve dün 18 gole ulaşarak Dzeko'yu da yalnız bırakmadı. Helal olsun Kral Icardi'ye. Onun gibisi de yok. Icardi'nin farkı Galatasaray'da oynamasıdır. Takım halinde futbol oynayan ekipten gol kralı çok çıkar. Gerisi hakem lütfudur. Bir rekor daha. Dries Mertens adam 36'yı sürüyor ama hala 86 dakika sahada kalıyor ve takımın en iyi oyuncusu. 5 yıldızı hak ediyor. Yine bir topu direkten döndü. Yine verdiği muhteşem pasların haddi hesabı yoktu. Yine makine düzeniyle oynadı. Yine Barış Alper gibi en çok çalışan oldu. Biri 23 yaşında, öteki 36 yaşında. Bu da bir rekor. Devam ediyorum. Derrick Köhn gelir gelmez sazı eline aldı, fındık dalına daldı. Hem oynuyor hem oynatıyor. Keza Kaan Ayhan nereye koysan oynuyor. Barış Alper sağ bek başlıyor, sağ açığa geçiyor. Bitmez tükenmez bir enerjiyle maçları tamamlıyor. Bunlar da rekor kıran futbolcular. Var mı başka takımda? Dün takımın en iyilerinden biri de Nelson'du. Yine zamanlamaları yerindeydi. Savunmada rakibe göz açtırmadı. Hatayspor'un attığı gol için daha gol olmadan offside diye ayağa fırladım. Yani yabancı hakeme gerek yok. Ben yerliyim ve de hakem değilim. Ama gören gözüm. Gerçekleri görmeyenlere de katarakt ameliyatı olmalarını tavsiye ederim. Neyse. Ali Koç'un Galatasaray ezikliğini bir başka videomda anlatacağım. Çünkü çok acı, çok tahkir edici cümleler kullandı. Onu bir başka videoma ayırıyorum bugün maç günü. Hatayspor demişken Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Hatayspor'da rekor kırıyor. Deprem felaketi geçirmesine rağmen Moralsizliğine rağmen, yokluklara, parasızlığa, sahasızlığa rağmen takır takır futbol oynuyor. 90 dakika koşuyor. Galatasaray gibi bir takımla İstanbul'da oynamak ve ona kafa tutmak az iş değil. Golü sayılmayınca ağlamıyor. <laughs> Tribünlere taraftarını toplayıp ağlaşmıyor. Rakiplerini kıskanmıyor. Onlara kem gözle bakmıyor. Mücadelesini sahada veriyor. Helal olsun Hatayspor'a. Yönetimini, hocası Volkan Demirel'i kutlarım. O da yavaş yavaş doğruyu bulma yolunda. Neden? Bağımlılığı bırakıp özgürlüğe kavuştu da ondan. Şimdi artık kendi başına, formasının rengi de bordo beyaz. Kalede Erce yediği gole rağmen başarılıydı. İcardi yakından ve çok sert vurdu, golü attı. Savunmada rakibine yakın oynayan Hatayspor Galatasaray'ı değil ama gol sayısını durdurdu. Umarım zor şartlar altında mücadele veren Hatayspor bu handikaplarına rağmen kümede kalır ve bir rekor daha kırar. Bakın hep rekorları anlatıyorum. Son sözüm Galatasaraylı sosyal medya taraftarlarına. Galatasaray'ı bu maçta beğenmeyenlere. Evet, Torreira, Zaha ve Kerem Demirbay bu maçta pasiftiler. Ama müsaade edin de takımın diğer oyuncuları onların bu maçlık yükünü çeksinler artık. Nitekim öyle oldu. Galatasaray sahadan 1-0 galip ayrıldı. Futbol seyircisine bir ufak hatırlatmam var. Futbolcu makina değil arkadaşlar. Futbolda müspet ilim değil. Bazen 2 kere 2 4 etmez. Kendi kalene de gol atarsın. Bazen penaltı da kaçırırsın. Bazen de ne yaparsan yap gol olmaz, kendini taraftarına beğendiremezsin. Maçı kazandın mı? Kazandın. O zaman futbol güzelliği üzerine hoşgörünü kullan. Çünkü bu maçta rekor kırıldı. Okan Buruk Hoca ile Galatasaray rekor üstüne rekor kırmakta. Futbol söylem değil, eylem işidir. Unutmayın. Teşekkürler Galatasaray. Teşekkürler saygın, mütevazı, ocaktan ve Beyoğlu'ndan yetişme, rakiplerine saygılı Dursun Özbek Başkan. Teşekkürler yine ocaktan yetişme, sarı kırmızı formayı taşımış, Avrupa'da yüceltmiş, şimdi de o kulübe hoca olup rekorlar peşinde koşarak alkışlanan mütevazı, terbiyeli, güler yüzlü, Galatasaray'a yakışan teknik direktör Okan Buruk. Ve de teşekkürler emeği geçen sporcular. İyi ki varsınız. İyi ki bu ülkede takımıyla gurur duyan taraftarlarsınız sizler de. Tek derdiniz göğsünüze takacağınız 5. yıldız, Avrupa'dan alacağınız 3. büyük kupa olmalı sizlerin. Teferruatla uğraşmayın başkaları gibi. Bırakın onları yapanlar yapsın. Sizler de kalın sağlıcakla.